Peynirlerimiz de kaburga fümen.
Evet. Ben neden evde yapamayız diye düşünüyordum. Evde yapamamamızın sırrı hem hamurunda sırlar var, hem sosunda sırlar var. Yani hazırlamak pek mümkün değil galiba. Her şey de taze geliyor.
Tabii ki.
Şimdi ne yapacağız? Hemen.
Şimdi fırına atıyoruz ve pişmesini bekleyeceğiz.
Evet. Tamam, atalım o zaman. Evet, tamamen pişmiş, taze gıdalarla hazırlanmış çok güzel bir pizza. Of. Çok lezzetli görünmüyor mu? Ne kadar süre pişirdik peki bunu?
E, ortalama olarak sekiz dokuz dakika arasında pişiriyor.
Şimdi afiyetle yiyelim mi bunu? Mutfakta ter döktük. Şimdi sıra yemekte. Ee, bu tarafı kaburga füme, bu tarafı spesiyel arkadaşlar. Ben hemen sizler için denemeye başlayacağım. Şimdi isterseniz çatalla, kaşıkla yiyebilirsiniz ama ne demişler? Elle yemek her zaman daha güzel. Hemen bir tadına bakalım. Kaburga fümenin içindeki mozzarella peynir enfes bir tat.